Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, CNN Türk ekranlarından Tercih Zamanı'nda siz kıymetli öğrenciler için alanında uzman isimleri ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün Zonguldak'a uzanacağız. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Hakkı Özölçer bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Üniversitenizi sizden dinleyebilir miyiz hocam?
Öncelikle bir söylediğiniz gibi üniversitemizi bir tanıtırsak, daha aslında Zonguldak Karaelmas Üniversitesi ile kurulmuş olan bir üniversite. Daha sonra ismimiz değiştirildi. Bazı öğrencilerimiz hala Bülent Ecevit isminde takılı Vakıf Üniversitesi gibi düşünüyor. Bir devlet üniversitesiyiz. 1992 yılında kurulduk. Ancak geçmişimiz daha çok 1924 yılında Maden Mühendisliği Mektebi'ne kadar uzanıyor. Yaklaşık gelecek sene itibariyle aslında 100 yıllık bir geçmişimiz var. Pek çok fakültemiz var, 15 ayrı fakültemiz var, 13 ayrı kampüsümüz var. Zonguldak'a pek çok yerine yayılmış bir devlet
Üniversite.
konservatuarımız, 4 yüksekokulumuz, 3 tane enstitümüz, 36 uygulama araştırma merkezimiz, 9 tane de ilçelerde meslek yüksekokulumuz bulunuyor. Pek çok bölümümüz, fakültemiz var.
Kaç meslek yüksekokulu?
9 meslek yüksekokulumuz var.
9 meslek.
Tıp fakültesi, mühendislik fakültesi, daha çok mühendislik fakültesi orijinli bir üniversiteyiz. Fakat daha sonra kurulan tıp fakültemizde büyük bir fakülte, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Fen Fakültesi gibi pek çok güzel sanatlar gibi pek çok fakültemiz bulunuyor. Merkezi konumda yer alıyoruz. Aslında iki ana kampüsümüz var. Bir tanesi merkezde, bir tanesi de çok yakın sağlık kampüsümüzde en büyük olanlar. Pek çok biliyorsunuz Zonguldak yeşille mavinin buluştuğu bir yer. Dolayısıyla üniversitemiz güzel bir yerde, bu açıdan öğrencilerimizin hoşuna gidecek deniz yürüme mesafesinde öğrencilerimizin tercih etmesini bekliyoruz inşallah.
Hocam özellikle fakülte ve bölümleri konuşuyoruz ama meslek yüksekokullarında yetişen insan kaynağının önemine de değinelim sizlerle. Çünkü açık deniz teknolojileri bölümü adı altında da aslında özellikle öne çıkan bir meslek yüksekokulunuz var. Ondan da bahsedelim.
Evet, meslek yüksekokulları biliyorsunuz ara eleman yetiştiren birimler. 2 senelik ön lisans programları. Bizim burada öne çıktığımız konu Türkiye Petrolleri ile ortaklık yaptığımız bir program olması. Bu programın ortaklığı tabii evet, Açık Deniz Teknolojileri Programı biliyorsunuz Türkiye Petrolleri Filyos Vadisi'nde çok önemli işler yapıyor, doğalgaz çıkarıyor.
Açık Deniz Teknolojileri bölümü.
Bunun yanında da beyaz yakalılar hariç ara eleman ihtiyacı Türkiye Petrolleri'nin kendi bilerek uyguladığı bir program, ihtiyacı had safhada. Dolayısıyla bizimle iletişime geçtiler. Sağ olsun Sayın YÖK Başkanımız Profesör Doktor Erol Özvar'ın destekleriyle Türkiye Petrolleri'nden Yönetim Kurulu Başkanı Melihan Bilgin bir protokol imzalandı. Bu protokol çevresinde Çaycuma Meslek Yüksekokulumuzda 4 adet program, madencilik ve maden çıkarma bölümünün altında 4 adet program açtık. Bunlardan bir tanesi sondaj teknolojisi programı, bir tanesi sondaj deniz tabanı uygulamaları programı, iki tane de elektrik teknolojisi programı ve mekanik teknolojisi programı var. Yalnız şu anda iki bölümümüz açık. Biliyorsunuz
Hangi ikisi hocam?
sondaj teknolojisi ve açık deniz tabanı uygulamaları teknolojisi programları açık. Ara eleman ihtiyacı Türkiye Petrollerinde had safhada. Beyaz yakalılar dediğimiz mühendis ve üstü personel şu anda yeterince fazlasıyla var. Türkiye'nin büyük bir sorunu bu zaten. Herkes lisans programını bitiriyor, bitirmek istiyor. Ama bu açığımızı kapatamıyor. Herkes ara eleman yetişmiyor. Bir sondajcı diyelim, makine teknikeri diyelim, inşaat teknikeri diyelim, bu bir sorun. Türkiye Petrollerinde böyle bir sorun olduğu için hem bize destek veriyor imzalanan protokol çerçevesinde. 3 senelik bu programlar, 3 seneye yayılan programlar. İlk sene hazırlık sınıfı, ikinci, üçüncü sınıflarda da %30 İngilizce ile uygulanan bir program. Türkiye Petrollerinin ihtiyacını karşılamaya yönelik.
Şimdi hocam özellikle sektöre yönelik nitelikli birey yetişiyor. Burada o zaman bir işbirliği de söz konusu diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Yani bu işbirliği şu şekilde aslında istihdamı öğrencilerimiz, tabii Türkiye Petrolleri bir defa bizim pek çok yatırım yaptılar kampüsümüzde.
İstihdamı da çünkü hani direkt istihdam edilmek üzere yetiştiriliyor.
Muhteşem laboratuvarlar bu açıdan bu programlara hizmet edecek muhteşem laboratuvarlar kurdular ve bu öğrencilere istihdam garantisi verdiler. Ve şu anda öğrencilerin 30+32 programa alınan öğrencilere aylık 12 ay geçerli olmak üzere 4500 TL burs veriyorlar. Staj imkanı veriyorlar. İşi bitirdiğinde de iş garantisi veriyorlar. Dolayısıyla bu program hem bir ihtiyacı karşılayacak. Şu anda bu programlarımız geçen sene itibariyle, bu sene sınav sonucu tabii belli olmadı, 74 binlerden öğrenci aldılar. Türkiye'de en yüksek ikinci meslek yüksekokulu oldu. En yüksek puanla öğrenci alan. Bu açıdan tabii bizim amacımız bunu daha da yükseğe çıkarmak. Buradaki öğrencilerin pek çoğu bizim üniversitemiz dahil mühendislik programlarında okuyabilecek öğrenciler. Ancak bu imkanlardan, iş garantisinden ve tercih edilirliğinden dolayı bu programları tercih ettiler.
Bahsettiğiniz programların kontenjan oranı nasıldır hocam? Kaç öğrenci alıyorsunuz?
Şu an TYT puanıyla öğrenci alıyoruz. 30+30 iki programa öğrenci alıyoruz. %100 doluluk oranıyla. Hatta geçen sene lisans programlarında başka üniversitelerde okuyan öğrenciler bırakıp bizim programımızı tercih ettiler. Bu açıdan önemli ve uygun, yani hem sanayi ve üniversite işbirliği açısından bir devlet kurumu olsa da Türkiye Petrolleri bu açıdan çok, yani Türkiye'ye örnek olabilecek bir işbirliğinden bahsediyoruz. Bu tür işbirlikleri sinerji yaratıyor, ara eleman ihtiyacını karşılıyor. İnşallah örnek olmasını istiyoruz ve Türkiye'de de başka yerlerde başka uygulamalar olmasını bekliyoruz.
Hocam farklı işbirlikleriniz de var mıdır üniversite kapsamında?
Tabii ki bu Türkiye Petrolleri ile ilişkimiz, onun alt birimi TP, OTC, onunla ilişkilerimiz var. Üniversitemiz bir mühendislik ağırlıklı üniversite olduğu için bölgemizde kömür ve kömür çıkartma teknolojiyle ilgili bir bölge olduğu için dolayısıyla TTK devlet kurumumuz, onunla ilişkilerimiz var. Pek çok projede ortaklık yapıyoruz. Bölge özellikle enerji ve pek çok enerji şirketleri de buraya geliyor biliyorsunuz.
Özellikle enerji alanında diye tahmin.
100 senelik bu Filyos Vadisi projesi daha da büyüyecek ve bura belki bir enerji üssü haline dönecek. Dolayısıyla enerji şirketleri, demir çelik sektörü ve çeşitli sektörlerle ilişkilerimiz ve ortaklıklarımız, protokollerimiz var. Öğrencilerimize de faydalı olacak şekilde, araştırma geliştirme faaliyetlerimize faydalı olacak şekilde bu şekilde ortaklıklarımız var.
Şimdi özellikle meslek yüksekokullarından ve sektöre nitelikli bireyler yetiştirmekten bahsettik ama diğer bölümlerin, diğer programların da istihdam oranı nasıldır hocam?
Şu anda istihdam oranları zaten biliyorsunuz bir aralar tüm Türkiye'de düşmüştü ama şu anda üniversitemizde dahil pek çok üniversitede de var bu tabii. 2 seneliklerde ve 4 senelik lisans bölümlerinde istihdam oranları yükseliyor. Tekrar.
Lisans programlarında bilhassa mühendislik fakültelerinde bir düşüş vardı. Onun dışındakilerde hepsinde bir yükselme var. Tıp fakültesi, diş hekimliği pek çok bu şeylerde hem yükseliş var hem de tercih ediliyor. TUS'larda, diş hekimliğinin DUS programlarında birinciliklerimiz var. Fen fakültemiz, İnsan Toplum Bilimleri fakültemiz, bunların tercih edilirliğinde pek çok artış var. Doluluk oranlarımız da %100'e yanaştı. O açıdan da memnunuz. Öğrencilerimizin tercih etmesini bekliyoruz inşallah.
Peki hocam, öğrenciler neden sizin üniversitenizi tercih etmeli? Bir de artık tercih dönemi içinde olduğumuz için adaylara neler tavsiye edersiniz?
Ya bir defa öğrenciler sevdiği işi yapmalı. En başta gelen o. Yani bir rektör olarak hani üniversitemi tavsiye etmeden önce bir herkes sevdiği işi yaparsa çok verimli olur, çok başarılı olur.
Bunun için de kendini tanıması gerekiyor hocam.
Bunun dışında Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi dedi ki yeşille mavinin buluştuğu bilhassa mühendislik ve ara eleman yetiştiren meslek yüksekokulları ve tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesinde öne çıkan bir üniversite. Bizi mühendislik, ilk Türkiye'nin kurulan maden mühendisliği mektebi Zonguldak'ta kurulmuş ve 100 sene geçmişi var. Ve dolayısıyla bu tercih edilirliğimizde önemli bir faktör. Tıp fakültemiz Sakarya'dan Samsun'a kadar pek çok alana hizmet veren bir sağlık üssü halinde. Buradan yetişen öğrencilerimiz de biraz önce de bahsettiğim gibi TUS'ta çok başarılı oluyorlar. DUS'ta çok başarılı oluyorlar. Pek çok imkan sunuyoruz öğrencilerimize. Merkez kampüsümüzde spor sahalarından tutun, basket sahalarından tutun, öğrenci merkezinden tutun, yüzme havuzundan fitness merkezine kadar sağlık problemlerini halledecek pek çok yer var. Kantinlerimiz var, kafeteryalarımız var, deniz kenarında açtığımız kafeteryamız var, vakfımız var. Herkesten belki çok daha farklı olarak vakfımız geçen sene ilk defa 30. yılımızda öğrencilerimize burs verdik. Vakfımız kanalıyla çok önem verdiğimiz bir konu. Bu vakfımız inşallah bu sene de burs verecek. Gelen öğrencilerimize burs verebilmeyi de taahhüt ediyoruz. İnşallah bizi tercih ederler. Yeşille mavinin buluştuğu bir yerde Yaşamak, öğrenim görmek tercihleri olur diye düşünüyoruz.
Zaten aslında Zonguldak'ta zaten bölge olarak hem nitelikli eleman yetiştiriyorsunuz sektöre ve bu bağlamda da aslında öğrenciler, hani şimdi üniversite okunuyor, öğrenci kendini tanımadan okumuş oluyor.
Evet.
Sonrasında da istihdam edilemiyor ya da işinden mutsuz oluyor ve bir takım sorunlar hayatı boyunca.
Bir de öğrencilerimizin için şöyle bir artımız daha var. Bizim biliyorsunuz teknoloji takımlarımız meşhur. Grizu 263, B-Dispate gibi 20'ye yakın teknoloji takımımız var. Bu takımlarımızın her birinin kendi laboratuvarlı çalışma alanı var. Biliyorsunuz Grizu hem dünya birinciliği var, Türkiye'de Teknofest'te, B-Dispate de aynı. Kano yarışmasına katılan öğrencilerimiz var, köprü yarışmasına katılan öğrencilerimiz var. 20'ye yakın ve bu öğrencilerimiz her türlü desteği veriyoruz. Öğrenci odaklı bir üniversiteyiz. İnşallah bizi tercih ederler ama nereyi tercih ederse etsinler, sevdikleri işi yapsınlar diyorum ben.
Peki hocam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim bize bu imkanı verdiğiniz için.
Evet, bugün tercih zamanında Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Hakkı Özölçer konuğumuzdu. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşçakalın.